Hepinize merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz ben Play Store'dan Minecraft indirdim bu sefer. Yani gerçek şu anda. Dur hatta oyunun sesini kısalım. Ses. Müziği sıfır yapalım ama kalsın. Arkadaşlar şimdilik böyle bir dünya oluşturacağız. Bunu ikinci bölümü ve sıfırdan başlayacağız. Ve hileleri kapatacağız. Oluştur dedim. Bu arada arkadaşlar yakında çok iyi videolar gelecek. Çok az video attığımı biliyorsunuz. Haftada bir iki üç iki bir iki tane falan atıyorum. Bazen demir golemler köylü çocuklara çiçek verir. Bu doğru mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Oo, gördünüz. Bu koyun laneti çok büyük bir şey arkadaşlar. Bilmeyen yoktur. Önceki bölümde hatta bunu yaşamıştık. Görüyorsunuz. O başında da odun kırmadık ya kardeşim. Hemen koyun geldi. Artık koyun işini arkadaşlar saymıyorum. Çünkü adada doğmamız imkansız değil. Orada ben yanlış demişim. Ben de yanlışlıkla ada demişim. Ada dememin yerine birisi madende doğmuş. <laughs> Onu demek istedim. Ada demişim. Yoksa imkansız değil adada doğmamız. Ama yüzde otuz falan gibi duruyor. Abi kendime bir tane kazma yapacağım. Sadece kazma çünkü taşlara geçeceğiz ya. Kılıç, balta, kazma yapacağım. sekiz tane gerekli. Hayır ya, on altı tane gerekli. Hesaplama yapanlar buldu, on altı tane gerekli. Ne için, niçin diye sorarsanız fırın. Fırın yani. Fırında yapacağız ya, demiri bulacağız. Hızlı başladık ha. Pek gariplik bulamadık. İki dakika aradan dört dakika geçmesine rağmen. Şu anda siz biraz kısaltılmış şekilde izliyorsunuz gibi duruyor. Benim daha uzun. Belli yani.
Arkadaşlar, videolarda hile yaptığım söyleniyor. Beni suçlamayın. Bak doğru hesaplamışım. Matematiği olanlar doğru hesaplıyor. Var bir tane tabela yapalım. Ya yanlışlıkla üç tane yaptım. Şimdiden taş eşyalara geçtik. Şimdi malzeme toplamamız lazım. Odun yani. Oo, bura fidan alanı. beş tane fidan nereden çıktı? Ve biraz şanslı yerde doğduk çünkü bu taşlı yerlerde kömür falan çok oluyor. <coughs> Ne oluyor lan? Sing dedi. Neydi sing? Ya neydi unuttum. Şimdi yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Biliyorum ama unuttum. Gerçekten. Hatırlıyordum. Dans demek mi istiyor, sallanmak mı? Onunla karıştırıyorum. Ha, dans etmek değil. Şarkı söylemek aynen. Oha. Yok artık yani. Bir gariplik var, o kadar bakır nasıl çıktı ya. Gerçekten. Önceki dünyada daha çok fazla gariplik bulmuştuk. Şimdi pek fazla yok yani. Mavi çiçeğin bir gizemi var arkadaşlar. Aha, alalım mavi çiçek. Mavi çiçek dedim ya, yorumlara mavi yazın. Arkadaşlar, bu arada yarın da video gelecek. Ve acil odun kazmam lazım. Çünkü ev yapmam lazım. Küçük bir baraka inşa edeceğim. Arkadaşlar ben bayağı bir odun toplayıp geliyorum. Arkadaşlar odun kazmaya devam ederken maden buldum ve demir çıktı. Oha. Video açmak istedim çünkü bu kadar demir de videoda olalım dedim yani. Kazmayla balta için yeter de artar bile bunlar. Bayağı da bir kömür var. Artar demek istemedim yani. Tam yeter. Aynen tam yeter. Abi şimdiden demir eşyalara geçiyoruz. Şu demirler bir pişsin, ben geliyorum. Herhalde pişmişlerdir demirler. Şu koyunu da öldüreyim. Bize yatak için gerekli. Arkadaşlar altı dakika size geliyor. Bana normalde on iki dakika falan sürüyor yani. altmış dört odun yaptım ya, bak pişmişler.
Kazmayla balta yapsam yeter. Şimdilik tabii. Daha çok gelişeceğiz. Baksanıza arkadaşlar, demir olduk bile ya. Güçlendik. Ne ara bu kadar iyi güçlendik biz. Biraz da bakır alalım. Üç tane kazalım, kazalım yani. Heh, şunu da kır abi. Belki bakır da sonradan lazım olur. Dokuz tane. Bilmeyenler için söyleyeyim. Her bir bakırdan üç tane çıkıyor. Şu koyun keşke büyüse de. Arkadaşlar bu arada yemekleri de pişirmemiz lazım. Pişirelim. Arkadaşlar bu arada her bir kömür. Ne oldu şimdi de Minecraft? Minecraft'tan bak kömürler bu kadar fazla niye var? Yorumlara yazın, ben biliyorum. Bilen, çok iyi Minecraft oynayanlar sadece bilebilir bunu. Bilenler yani. Sonra öbürleri der ki ne bileyim ben. Ben yeni başlasam Minecraft'ta ben de öyle derdim. Yani. İnsanoğlu. Fena yemek var. Dur. Hala dokuz. E, sizin için hatta ipucu geldi arkadaşlar size. Bir tane kömür, bir tane yemek ya da pişirilecek bir şeyi dört kere pişirebiliyor. Ne dedim ben? Hatta daha fazlası mı? Ben dört sanıyordum. Daha fazlasıymış. Bug'a girdi arkadaşlar. Bu kadar beş oldu. E kömür sıkıntısı da bitti ki. Arkadaşlar yemek sorunu da çözüldü. Yani yemek sorununu da çözdük sayılır. Daha fazla yemek o zaman. Tavuk. Açlıktan ölmek üzere o. Çok iyi başladık arkadaşlar. Geceyi bir geceyi atlattığımız arkadaşlar, şu fırındaki yemekler pişsin diyecektim. Pişti bile. Eti de atalım. on tane, on kere pişirdi yani. Domuzu da alalım bari. Bedava yemek.
Hayır ya. Bir tane yüne ihtiyacım var. Yatmak istiyorum arkadaşlar. Yatmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu deneme sürümü değil. Deneme sürümü olsa ne yapayım yani? Ben deneme sürümünü. Deneme sürümünü ben kullanmıyorum bile arkadaşlar. O yani bazı başka bir yerlerde alıyor. Ben bunu parayla aldım yani bu Minecraft'ı. Şurada bir tane koyun da olsun artık. Hayda, zombiler gelmiş. Selamünaleyküm. At abi zırhlıyı. Öl kardeşim sen. Sen de bir gel. Aldık abi kaç. Et de bedava var. Hem aydınlık gelir. Ya oğlum bir gidin be kardeş. Hayır. Hayır. Hayır ölemem. Ya daha yeni başladık abim. Olacak iş mi be ya? Bu aydınlık. Ateş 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 ateş. Abi bedava yemek ya. Enderman. Hayır. Hayır, buna izin veremem. Buna izin veremem. Ben niye yemek yemiyorum? Deliyim ben ya. Niye yemek yemiyorum? Hayır. Ha anam Allah. Allah belanı versin. İskelet. Hayır. Hayır. Hem de iki tane oldu. <coughs> Ay anasını satayım ya. Bu ne ya? Enderman bir de üstüne alkışlar diliyorum. İskelet üstü örümcek bir de. Bir o eksikti. Daha ne olsun? Yani mükemmel. Müthiş yani müthiş. Müthiş. Bir de üstüne creeper yani. Alkış ya. Müthiş. Gerçekten müthiş bir başlangıç yaptık. Gerçekten profesyoneliz ya. Yat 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 yatmam lazım. Oo, yatıyorum. Yes be. Oh. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.